Nazarı bekliyoruz. Şimdi gelebilirsin.
Videonu izledim.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Değil mi?
Günolar günolar. Ben zaten açmıştım ki seni beklerken.
Her zaman Günolar benden de Günolar.
Günah.
Rümeysa'yla buluştuk.
Bakın giydiğim şeyler. Birinci termal, ikinci termal, üçüncü body, kazak, ceket, atkı.
Ve buna rağmen üşüyor.
Arkadaşlar ben çok acıktım.
Dışarı yağmur yağıyor.
Dışarıda yağmur yağıyor. Bu da hatunum.
Kızılkayalar. Ay çok güzel gözüküyor. Kızılkayalara geldik. <laughs> Güzel. Uzun zamandır ıslak hamburger yememiştik. Onları yiyeceğiz şimdi.
Evet. Bakın benim şuradaki rimelim içeri şey etmiş. Görüyor musun kanka?
Ne?
Rimelim yukarı taşırmışım.
Evet.
Sabahtan beri bu böyle.
Olsun. Ben seni seviyorum.
Olsun, gözlerime bir tek sağ olasın.
Olsun.
Ellerin hala soğuk ya. Anadolu'da. Arkadaşlar ben İstanbul'a ilk geldiğimde bu 14 TL'ydi. 14'tü değil mi? Benden önce de 7'ydi. Ben 7'de yiyenleri şey diyordum işte ben 14 yedim falan diye. Şu an 70 TL olmuş.
Şu an 70 TL olmuş.
Çok. Ama yani işte bir tane olması kötü.
Yapacak bir şey yok.
Ben bir taneyle doymam. Oh, pardon.
Ama ben sarma yaptım. Birazdan sarma yiyeceğim.
Evet sarma. Hı.
Yeşil ışık geliyordu yani. O kadar şey. Başlattım.
Sarma. En sevdiğim, en sevdiğim.
Dur ha, tam bu açı güzel.
Ama lahana sarması en çok severim. Ama yeşil sarma.
Gerçekten. Biz lahana yaparız evde.
Lahana, soğan, soğan dolması oluyor ama.
Getiririm sana.
Hı.
Kanka Hazar bana sağlamları vermedi. Biraz üstüne ezikleri aldım. O yüzden alttakiler sağlam, üsttekiler biraz ezik olanlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Güzel.
Hı. Üzerine salça
Bunun salçası çok az. Ne oldu? Yok mu? Bunu izlemek istiyorum.
Ben açım zaten. Şimdi öyle düşünüyorum. Yani birileri bulana kadar yemek yerim falan diye.
Evet, sen benim kış güneşim. Benim bu hayatta en sevdiğim içecek sudur.
Ben seni ararım varınca ona göre haberleşiriz.
Dur.
Tamam, hadi görüşürüz.
Gerçekten öylesin. Work, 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 work.
Günaydın, günaydın.
Günaydınlar, günaydınlar.
Atkınız çok güzelmiş.
Ah, teşekkür ederim. Çok ünlü birisi yaptı.
Nereden?
Made by Rumeysa.
Ay.
Rumeysa.
Wow.
Yes, yes.
Peki satıyor musunuz hanımefendi?
Yok.
Satış yok, size özel.
Yok, yok.
Tasarım da size ait.
Evet.
Ay çok iyi.
Şey yazabilirsiniz. Abla bana bir tane yapar mısın? Hemen.
<laughs> Yorumlara yazın.
Akşamına.
<laughs>
<laughs> Yorumların. Ya bu niye 30 gram 4 tane?
Bakın bizde ne var?
Bakın.
Biz açtım bunları. Bakın bu bir kestane.
Yemin ediyorum içinde 4 tane var. <laughs> 4 tane kestane mi olur ya? Beğendiniz mi?
Görünüşü güzel değil.
<laughs> Evde yapsaydık.
Niye?
Sobada yapacaktık, sobada. Neyse gidelim ders çalışalım. Burada çok şey çıkıyoruz lan, safe.
Biz ne diyorsun? Bizi bulmamızı ifade ediyor.
Ne öyle miymiş? Dur karartayım da düzgün çık.
Karmaşıklıklarını görüyorsunuz. Fotoğrafta, bu görselde. Karmaşıklığın arasında kendimizi bulabiliyoruz. Dış dünyamız.
Şunlar çok güzel. Sergiye gelin. Bugün de farklı bir kütüphaneyi denemenizi. Ders kitaplarımızı çıkartalım. Buradaki fotoğrafları da alacağız. Sabah Nazar'ın projesi için fotoğraf çekimine gittik. Onları ben şimdi çıkartıp atayım. Suyumuz. Sonracıma dönüştürücümüzü çıkartalım. Başka bir şey gerek yok. Biz 5 saattir konuşuyoruz. <laughs> Ama herkesten bahsettik ve hiç konuşulmayacak şeyler konuştuk. Niye? Şurada cam var diye insanlar bizi duymuyor zannettik.
Bütün ses duyuyor.
Bir tane abi de tam olarak şurada oturuyordu. Çıkarken bize iyi çalışmalar kızlar deyip çıktı.
Abi senin bildiğin kız herhalde.
Abi konuşmalarımız çok yanlıştı biliyorum. Asla olmaması gerekiyordu ama konuştuk.
Bence onları duymadı o.
Hepsini duydum.
Ben biz oradayken bir şeyler konuşmadık.
Hepsini konuştuk.
Sadece kızlar var, orada çocuklar vardı, onların yanında konuştuk.
Onlarla daha kötü. Bizden küçük çocuklar oturmuş orada, biz ne muhabbet.
Ama onlar uzakta uzakta.
Herkes
Oğlum onlarla konuşuyor. Nasıl bize niye gelmedi o zaman?
konuşmadı.
Konuştu. Orada ödev gösterdiler birbirlerine. Soru yaptılar.
Sessiz sessiz yapıyorlar kanka.
E biz sessiz sessiz.
Biz sessiz değiliz. Çok bağırarak konuşuyoruz. Ben hele birisinin ismi bağır bağır.
Hayır. Biz sabahtan beri böyle sessiz konuşuyoruz.
Koko. O her şeyi her rezil olduk. Rezil, utan biraz utan. Poz kesme utan. Hayatım, abi hayatımda duyacağı en saçma muhabbeti duydu 5 dakika önce.
Ne konuştuk biz? O şey mevzusunu o an konuşmadık ki.
Hepsini o an konuştuk.
Bunu o an mı konuştuk?
Evet. Ben açık açık dedim. Başım ağrıdı ya utançtan. Benim bir uykum var. Niye? Çünkü 7'de uyandım.
Benim için.
8'de evden çıktım. 9.30'da anca buraya geldim. Ben çok yol gidiyorum ya.
Ama ya abi kulaklık varsa?
Yok kanka. Abi o kadar duyduk her şeyi. Abi en sonunda şey diyecek.
Kanka bir şey konuş.
Onlardan vazgeç. <laughs>
Evet, kapat vlogu. Canım benim hiç iyi değilsin. Niye?
Kahve.
Ne?
Kahve içmedim.
<laughs> Şu an kendinde misin? Değilsin. Nasıl? Nasıl değilsin?
Dersten çıktık.
İyisin. İyisin, iyi. Atkın çok güzel.
Ben ördüm.
Tam bir Türk bayrağı olmuşsun var ya. <laughs>
Ana. Ben giderken sana laci alayım, laci alayım.
Evet, bugün Eyüp Sultan'dayız. Salep deniyoruz.
Salep. Ben normalde salep hiç sevmem biliyor musun?
Bakalım. Ha.
Ama ben salep en son ne zaman içtim? Orta 2'deyken falan içtim.
Ha.
Bayağı yıl oldu yani.
Bursa'da mı içtin?
Ha. O da kantinde içmiştim, beğenmemiştim.
Bunu beğendin mi?
Beğendim.
Oh.
Kanka sütlaca benziyor.
Ha.
Ha.
Ama tarçın var ya, belki o yüzden öyle gelmiştir sana.
Olabilir. Ben tarçını çok severim. Ben sütlaçı çok severim. Bir sütlaç benim en sevdiğim.
Tarçın güzel bir şey.
En sevdiğim.
Şey.
Hadi dene, dur yürürken gitmek zor.
Çok güzel kızım.
Lan ben içtim.
Süt bu.
İşte sütlaç aynısı.
Hiç market şeylerine benzemiyor.
Evet, ben zaten market şeylerini hiç sevmem. Ben bunu çok beğendim.
Markettekinin tadı daha böyle değişik. Bu çok böyle hafif.
Ben bunu çok beğendim.
Evet abi doğru söylemiş gerçekten. Çok hafif.
Bir de abi şey koydu. Zencefil miydi?
Zencefil tarçın.
Bakın ışık var. Niye? Çünkü altınların <laughs> karşısındayız.
Güzeldi. Ben buradan şey denemiştim.
Ne?
Boza da denedim.
Ben boza denemedim daha.
Boza soğuk içiliyormuş kanka.
Boza.
Evet.
O da ayın 5'inde deneyeceğim.
Soğuk içiliyor. Tam yine geliriz buradan içeriz.
Tarihi de belirledim. Aa, tamam buradan da içeriz. İçerim.
Boza <laughs> soğuk içiliyor. Üstüne leblebi döküyorlar. Kaşık veriyorlar. Ona kaşıklayı kaşıklayı yiyorsun.
Buradakinde.
Ha.
Ben leblebi de çok sevmem ama olur.
Şey. Leblebiyi kaşıklıyorsun. Boza içiyorsun.
<laughs> Tamam. Ya anladım canım onu. Dur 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 çok gülme. Dökülecek üzerin yanacak.
Ay. Ay ay. <laughs> İlk vizeme gidiyorum. Umarım çok güzel geçer. Vallahi çok iyi çalıştım. Çok iyi çalışmadım ama çalıştım ufaktan ufaktan. Dün hiç çalışamadım. Dün gece çalıştım. Ve sabah erken kalktım çalıştım. Hadi bakalım. Hayırlısı.
<laughs> Sınav. <laughs> Bakın bakın. <laughs> Bir söyleyebilir miyim? Bizim bir tane TED konuşmasını hoca soracaktı, tamam mı? Nazar yazmış ki hocası demiş ki açıklama yapmış kendine.
Bakın. Bu kız benim hayallerime dalga geçiyor. Benim yazıma dalga geçiyor. Not alış şeklime dalga geçiyor.
Benim yazdığım şey sadece bu.
Çok ayıp.
Ya seni yerim ya. Vallahi çok tatlısın.
Çok ayıp.
Sınav. Sınav, sınav. <laughs> Ben çok kötüyüm, çok kötüyüm. Sınavda hiçbir şey yapamayacağım, yapamayacağım. Neyse hemen. Aa, saatimi takmadım. Of aman. Başarılar kendime. Hallederiz bunu. Bugün Nisan'da sınav var. Ona da başarılar buradan. Yapacağız. Sınavdan önce o bilgileri veren mükemmel insan. Ama vermiyor. Beni dedikoduya sürüklüyor. 5 saattir burada oturdum, ders anlamaya çalışıyorum.
Yalan söylüyor. Yalan.
Bana
Bir gündür görmeyince çok fazla şey birikti.
yalana bak. 5 dakika önce örtüme kötü dedi. Bir de diyor ki sana çok yakışmış.
Hayır, kötü de.
Bir yere gidecektim. Bunu takayım diye bir şey oldu gözlerimde. Dedim bunu sakın takma.
Hayır, hayır. Hayır ama bir şey diyeceğim. Giderken en güzel halde gitmesi gerekmiyor. Ay ben çok çirkin olmuşum. Giderken en güzel halde gitmesi gerekmiyor.
Sen çok güzelsin. Benim size olan sevgimin şu kadarını bana gösterseniz hayat daha güzel olur.
Yorumlara yazın.
Sınavım çok kötü geçti. Sınavım çok güzel geçti.
Çok güzel geçmedi ama yani çok da kötü geçmedi.
Ben 56 bekliyorum, 50 üstü bekliyorum. <laughs> Kısacası.
Herhalde. O Allah'ın farzı zaten. Yok, Allah'ın emri zaten.
Şu an kafam o kadar boş ki seni anlamıyorum galiba. Dur bir dur.
Vlog benden devam ediyoruz.
Fotoğraf çekebilir miyim?
Tabii. Rümeysa o tarafa gitti arkadaşlar. Nerede Rümeysa? Rümeysa yok. Rümeysa. Bakın Rümeysa şurada. Nerede? Heh, geliyor bakın. Rümeysa şurada. <laughs> Hiç uğraşmam senle.
Oo, mis gibi olur.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Merhaba. Bugün Rümeysa ile beraber Vefa Bozacısı'na geldik.
Aa, o kadar.
Boza içmeye.
Ay hiç bilmiyordum.
Nakitim olmadığı için gittik ATM'ye para çektik.
Oo, baya fazla.
Yine bir sohbet.
Boza.
Evet, bozamızı aldık geldik. Ama leblebi yok bunun içinde. Leblebi bilmiyor çocuk acaba.
Bilmiyorum, hemen dene.
İlk sonraki daha güzel oluyor.
Keşke bir tane alsaydık. O da benlik bir şey değil.
Biz niye iki tane aldık?
Niye iki aldık?
Bilmiyorum ki. Biz normalde her şey tek girerdik kanka. <laughs>
<laughs> Kanka biz salep gibi düşündük. Bu çok katı, hiç benlik değil. Ben bunun hepsini içemem.
İşten o kadar yürüdük para çekmek için.
<laughs> Evet, bize para çekmek için yürüdük. Sen orayı kayda aldın mı?
<laughs> Hayır.
Onu bana at. Hayır, gözüküyor mu? Şu kadarını bitirdim sadece. Şu kadar var hala.
Allah senin belanı vermesin.
Ha, ben bunu yemem ki.
Bir kafe.
Dikemem ben bunu. Çirkin çirkin.
Ekşili güzel güzel.
Hiç ben ekşi nefret. Acı ve tatlı severim ben. Ben eriği de ekşi sevmem.
Tutarak yemiyor musun?
Iy.
Ben öyle yiyorum. Ya bak şurada Vefa salepçisi varmış.
Sus sus sus. Ha, hakikaten içiyorsun ha. Hiçbir şey yeme yeme yeme. <laughs> Gittin en çirkin şeyi hepsini bitir. Şu da şu da.
Buna 60 TL verdim. Ben özür dilerim, mecburum bunu içmeye.
Kanka buna 100 lira versem bile içemem ben bunu. Hako.
<laughs> Hiç uğraşmam. Senle bebeğim.
Can can. Leblebi aldım. Bir de soda yaptırdık. Soda göster. Kanka bu bozacını biz bozacıdan aldık ya otur.
Oturma, burası başkasının yeri. Böyle. Dedi ki tatlı bir şey yapalım mı dedi. Olur dedik.
Ha. Ha, bunun tadına bakalım böyle leblebili.
Mayhoş mu kanka?
Ay şimdi onlar bayağı yemek hazırlamış.
Oğlum sen dedin dedin. Hiç öyle ağzını yüzünü ekşitme.
Yer misin?
Hayır. Ben kendi kime yedim.
Bu bozayı nasıl çıkarmışlar acaba? Çok merak ettim şu an.
Kızım seven seviyor.
O jelileri yiyelim. Leblebi aldım başına. Hiç sevmem.
Bak yukarıda Sevda yazan seninki, diğeri benimki.
Tamam.
Sakız gibi.
Ay hiç sevmem. <laughs> Bugün istemedim, her şey para verdim.
Ben...
<laughs> Alamıyorum, celiği ver de bari o güzel olsun.
Abinin özel karışım değil. <laughs>
Ama ben Hindistan cevizi istiyordum zaten. Onun için bir şey demedim.
Vanilla soda geliyor hatta. Hangisini istiyorsan onu ye. Bari bir tane sevdiğim bir şey olsun.
Bunlarla fotoğraf çekinek. Çekilemeyiz. Boş ver.
Ben hangisini istiyorsan onu ye.
Baba. Sen onu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Bana fark etmiyor ki. Yani sen hangisini istiyorsan onu ye.
Bu çok iyi bir kız. Ben bunu açamıyorum.
Gel gidelim artık. Gel gidelim. Atkı almaya bana hayır. Almaya gideceğiz. Mesela bana atkı ödeyecek. Çalış köle.
Hayatım boyunca yediğim en kötü 3 şey. Say başım. <laughs>
Ben dedim ama bak.
1, 2, 3.
Sınavdan çıktım. 2 saattir sınavdayım. Mahvoldum. Beynimi hissetmiyorum gerçekten. Bacaklarımı hiç hissetmiyorum oturmaktan. Umarım yapmışımdır. Umarım çanı geçerim. Tek isteğim bu.
Arkadaş.
Arkadaşlar kafama kız düştü.
Gel gel şans getirecek o. İyi. Güzel seçmiş kanka.
Güzel temizle.
Temizledim vallahi, çok güzel temizledim. Bak.
Piyango al hemen. Hemen piyango al. Hemen alıyorum hemen.
Hemen bana dua. <laughs>
Düşelim. Evet.
Down, down, down. Buradan nasıl
Arkadaşlar geldik bir Kore restoranına.
doluydu.
Normalde çok az oluyormuş.
Çıktık.
İnsan falan çok fazla olmuyormuş.
Ama bizim şansımıza.
Ama evet bizim şansımıza <laughs> masa yoktu.
Abi yere dikkat et, dikkat et.
Masa yoktu bizim şansımıza. İşte öyle.
Bu kadar. Cheers. Biraz arala sen ha. <laughs> Arala.
Yarın aralığa giriyoruz. Sen niye mont giydin?
Mont mu giymişim?
<laughs> Niye mont giymedin pardon?
Abla şeye mi gitmişim? Arkadaşlar bu var. İçime içlik var. Eteğim kalın etek.
Oğlum hiçbir fark etmez. İstediğin kadar kalın giy, tamam mı?
Aa.
Yine de kışın mont giymiyorsan benim gözümde farklı bir yerdesindir kanka.
Ben farklıyım, ben farklı.
Farklı. Kızım sen çok değişiksin ha.
Ben sorma. <laughs> Tabii.
Biz dün geldiğimiz yere tekrar geri geldik. Evet. Hiç kimse yok.
Çünkü Nazar iyi bir insan, bana kitabını verdi. Ben de sırf kitap <laughs> almamak için fotokopi çektirdim.
Ama kitabı alsan gelmezdi.
Evet evet.
Yetişmiyordu yani. O yüzden mecbur kaldık fotokopisini çektirmeye. Nereye koyduysan oradadır.
Bugün ne hikmet varsa havasından mıdır, suyundan mıdır? Şu velet ultra hızlı. Benden hızlı yürüyor. Maraton maraton.
Ne yapabilirim arkadaşlar? Yarın saat 10'da dükkanı açacağım.
Allah nefes nefese kaldım. Koşa koşa geldik buraya.
Bakalım ne zaman ders çalışacağım.